Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm ve rahmetullah. El hadisu thamin, 8. hadisteyiz. Hadisimizin metnini okuyalım. An Ebi Abbas Sehl bin Sa'd Es-Sa'idi radıyallahu anhuma. Ca'a raculun ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem فقال يا رسول الله ضلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ازهد في الدنيا يحبك الله وازهد فيما في أيدي الناس يحبك الناس. رواه ابن ماجه ve gayruhu hadisun hasen. Hadisimizi nakleden Ebu Abbas künyesiyle Sehel bin Sa'd radıyallahu anhuma. Resulullah aleyhissalatü vesselamın yanına bir adam geldiğini söylüyor. Bir adam geliyor ve diyor ki ey Allah'ın Resulü, bana öyle bir amel söyle ki, öyle bir amel noktasında yol göster ki hem Allah Azze ve Celle beni sevsin hem de bütün insanlar beni sevsin. Tamam. Hem insanlar beni sevsin hem de Allah Azze ve Celle sevsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de diyor ki dünyaya karşı zahid ol, zühd sahibi ol, onu terk et ki Allah Azze ve Celle seni sevsin. Ve insanların elindekilerini de terk et, onlara rağbet etme, zühd sahibi ol, onlara karşı zahid ol ki insanlar da seni sevsin. Hadis İbn-i Mace'de geçiyor ve hadisin derecesi hasendir. Yine İbn-i Mace dışındaki hadis kitaplarımızda rivayet edilmiş. Şimdi Ebu'l Abbas dedik, Sehel bin Sa'd. Bu sahabeyi ilk defa duyduk. O yüzden biraz bahsedelim. Sehel bin Sa'd esas ismi Hanza'dır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın şöyle bir sünneti var. Eğer insanların isimleri İslam'a uygun değilse veya boş sözlerdense Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu isimleri değiştiriyor. Ki bunlardan biri de işte Sehel bin Sa'd'dır. Esas ismi Hanza olmasına rağmen Aleyhisselatü Vesselam onun ismini ne yaptı? Sehel diye düzeltti. Bununla ilgili birçok sahabenin ismi değişmiştir. Biz de günümüzde Müslümanların bu şekilde isimlerini gördüklerimiz zaman değiştiriyoruz.
Bu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetidir. İşte Sehel bin Sa'd da Sehel ismini almıştır. Dikkat ederseniz onu anarken dedik ki radıyallahu anhuma. Yani Allah ikisinden razı olsun. Niye? Çünkü eğer bir kimse, bir sahabe, sahabenin çocuğuysa Allah Azze ve Celle ikisinden de razı olsun diye dua ederiz. İşte Sehel bin Sa'd'ın babası da sahabedir. Sa'd bin Malik. Kendisi Bedir ashabındandır ve Bedir'de şehit olmuştur. Sehel bin Sa'd ise 15 yaşlarında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la tanışıyor, Müslüman oluyor. Daha sonra onun rahle-i tedrisatından geçiyor, onun ahlakıyla ahlaklanıyor. Saygıdeğer, saygın bir kişilik. Medine'de yaşıyor, Medine'de vefat ediyor. Medine'de yaşayan ve vefat eden en son sahabedir. Bu özelliği de var. Sehel bin Sa'd 91 yılında 96 yaşında vefat ediyor. Allah Azze ve Celle onlardan razı olsun. Rivayet ettiği hadise gelecek olursak diyor ki Câe raculun ilen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yanına bir adam geldi. Dedi ki Dulleni ala amelin. Bana öyle bir amel noktasında yol göster ki İzâ ameltuhu, onunla amel ettiğim zaman ehabbenillah, Allah beni sevsin ve ehabbenin nas, ve insanlar da beni sevsin. Burada iki tane ne ortaya çıktı? Hacet. Yani iki tane ihtiyaç hissediyor. Bir, Allah'ın kendisini sevmesi muhabbetullah. İki, insanların kendisini sevmesi muhabbetun nas. Şimdi birincisini biliyoruz. Kişinin dünya ve ahiretini mamur edebilmesi için, güzelleştirebilmesi için Allah Azze ve Celle'nin sevgisini mutlaka kazanması lazım. Peki insanların sevgisini neden talep ediyor? Çünkü bu fıtratta olan bir şey. Yani bizler, insanlar bizi sevsin diye içimizde bir arzu vardır. Bu fıtrattan olan bir şeydir. Zaten bu fıtrattan olmayan, meşru olan bir istek olmasaydı Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne yapardı? Bu sahabenin bu söylemine karşılık derdi ki Allah'ın sevgisi sana yetmiyor mu? İnsanların sevgisini niye istiyorsun diye, değil mi? Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam böyle demedi ve reçeteyi sundu. Tabi buradaki insanlar kavramı kafirler değildir. Dikkat edin. Yani insanların sevgisi noktasında zaten kafirler bizi seviyorsa bizde bir problem vardır. Biz bunu ölçü kabul ederiz.
Yani mutlaka bugün mesela mealistler bizi sevmezler. Veya kabirden medet umanlar bizi sevmezler. Yetiş ya şeyhim diyenler bizi sevmezler. Yani Allah Azze ve Celle'ye bir vasıfta veya zatında ortak koşan kimseler bizi sevmezler. Dolayısıyla buradaki insanların sevgisinden kasıt nedir? Müslümanların sevgisi. Müslümanların içerisinde sevilen bir insan olabilmek. Maksat bu. İşte burada da iki hacet oluştu. Bir, Allah Azze ve Celle'nin sevgisi. İki, insanların sevgisi. Peki Aleyhisselatü Vesselam nasıl bir reçete sundu? Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, İzhad fi dünya yuhibbukallah. Dünyayı terk et, dünyaya rağbet etme ki Allah Azze ve Celle seni sevsin. Vezhed fîmâ fî eydin nâsi yuhibbuken nâs. Ve insanların elindekine de rağbet etme. Onlara karşı zahid ol. Onlara karşı zühd sahibi ol ki insanlar da seni sevsin dedi aleyhissalatu vesselam. Burada bir kavram karşımıza çıkıyor. Zühd kavramı. Değil mi? Zühd. Hadiste ne diyor? İzhed fi dünya. İzhed emir sigasıdır. Kökeni mazi fiili zehededir. Yani bildiğimiz zühd. Zühdün ismi faili nedir? Zahid olma. Zühd demek terk etmek demektir. Rağbet etmemek demektir. Tamam. Kökeni bu. Biz bu kelimeyi genellikle tasavvuf ehlinin söylemlerinde duyarız. İşte zühd ve takva ehli olmak. Onların şiarları budur normal şartlarda. Fakat birçok noktada olduğu gibi bu noktada da hata yapıyorlar. İnşallah bunun üzerinde duracağız. Şimdi zühd deniyor, bir de takva deniyor. Aslında takva da terk etmek gibi, zühd de terk etmek gibi. İkisi arasındaki fark ne? Zühd ve takva arasındaki fark. Alimler diyor ki zühd takvadan daha üstündür. Niye? Niye zühd takvadan daha üstündür? Çünkü takva zararlı olan bir şeyi, ahiretimiz için zararlı olan bir şeyi veya şüpheli görünen bir şeyi terk etmektir takva. Zühd ise ahiretimize faydalı olmayan ne varsa onu terk etmektir. Anlaşıldı mı? Takva zararlı olanı ve şüpheli olanı terk etmekken zühd ahirete faydası olmayan ne varsa onu terk etmektir. Dolayısıyla alimler demiş ki zühd takvadan üstündür.
Şimdi bu hadisi biz mihenk taşı olarak alırsak, mihenk taşı nedir? Mihenk taşı şöyle küçük bir siyah taştır, pütürlü bir taştır. Çeşitli kimyasallar damlatılır üstüne. Ona altın, gümüş gibi materyaller onun üzerine sürülür. Onun ayarını ortaya çıkartır. Yani bu gümüşse 925 ayar mı, altınsa 14 ayar mı, 22 ayar mı, 24 ayar mı diye veya altın değil mi, gümüş değil mi? Bunu anlamamız için mihenk taşı vardır. Şimdi biz bu hadisi mihenk taşı olarak alırsak Allah Azze ve Celle'nin sevgisi ve Müslümanların, insanların bize olan sevgisi noktasında biz çok kaliteli durumda görünmüyoruz. Niye? Çünkü hem dünyaya meylettik, genel olarak konuşuyorum, hem de insanların elindekilerine. Bu makam olur, statüsü olur, bu onun evi olur, arabası olur, yaşam tarzı olur. Bunlara ne yapmış olduk? Haset etmiş olduk. Genel manada Müslümanlarda bu haset gelişti. Niye bu gelişti peki insanlarda? Çünkü Allah Azze ve Celle'den Müslümanlar ne kadar gafil olursa, ilimden ne kadar gafil olursa, tutunmak istediği dallar ne oluyor? Dünya metası oluyor. Dünya içerisindeki zevk ve sefa meselesi oluyor. Halbuki Allah Azze ve Celle bize bir misyon yüklüyor. Kulluk görevi, bununla birlikte ehlimizi koruma görevi veriyor. Özellikle erkekler için. Bu kadınlar için de geçerlidir. Mesela Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede ne diyor? Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara ve kuduhan nasu vel hicara. Yakıtı taşlardan ve insanlardan olan cehennem ateşinden kendinizi ve ehlinizi koruyun diyor Allah Azze ve Celle. Dolayısıyla bu bize bir misyondur. Ama bugün Müslümanlara baktığımız noktada ehlini ateşten koruma noktasında çok zayıf kalmışız. Niye? Çünkü Müslüman sabahleyin zifiri karanlıkta neredeyse işe gidiyor veya uyandığı anda kalkıyor işe gidiyor. İşte çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Akşam olunca eve dönüyor. Tüm algısı kapanmış, yorulmuş. Bir duş alıyor, yemeğini yiyor, üstünü değişiyor derken pijamalarını giyiyor. Biraz uzanayım derken akşam oluyor. Yani gece oluyor. Yatıyor, kalkıyor, rutinine devam ediyor. Hafta sonu olursa çocuklarını ya pikniğe götürüyor, ya dışarı götürüyor, ya bir alışveriş mağazasına götürüyor. Dolayısıyla kişinin Çocuklarını, ailesini ateşten koruyacağı bir zaman kavramı kalmıyor. Dünyaya meylederek çocuklarını ve eşlerini ateşten koruyacak zamanı kendisine tanımıyor. İşte bunun nedeni nedir? Bunun nedeni dünyaya meyletmesidir kişinin. Yeteri kadar çalışmamak, zaruri durumda olanlar müstesna. Onlar da yeni bir iş aramaları lazım. Ama adam dükkan sahibidir. Bu ahlakı sürekli devam ettiriyor. Cuma çalışıyor, cumartesi çalışıyor, geceye kadar çalışıyor. Hadi erken gitmesini anladık. Ama gecelere kadar çalışmak. Haftada bir olursa işte bir Müslümanların sohbetine gitmek, İslam bu değildir. İslam bir yaşam tarzıdır. Bu yaşam tarzını insan ailesine, çocuklarına öğretmezse işte bir süre sonra ne olur? Bir süre sonra çocuklarda, gençlerde farklı farklı noktalara, ateizme, deizme, işte agnostizm, agnostik inanç, bununla birlikte işte mealizm veya işte adam kendisinden görmediği ilgiyi bir kabirperest, tüm sofilere aynı kefeye koymuyorum ama bir tane kabirperest tasavvuf ehline sofiye denk geliyor. Babadan görmediği şefkati ondan görüyor. Adam madde bağımlısı. Sofi de diyor ki işte şu maddeyi kullanma. Onun vesilesiyle bırakıyor. Şirke küfre saplanıyor. Anlatabildim mi? Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin bizi sevmesi, Allah Azze ve Celle'nin bizi sevmesi, koruması için ne yapmamız lazım? İzhed fid dünya yuhibbukallah. Dünyaya rağbet etmeyeceğiz ki Allah Azze ve Celle bizi sevecek. Yani dünyada mal toplamak Allah Azze ve Celle'nin normal şartlarda sevmediği bir mesele. Tamam, bazılarımızı Allah Azze ve Celle mal bakımından bir derece üstün kılmış olabilir ama mal toplamak, bunları saymak Allah Azze ve Celle'nin sevmediği bir karakter yapısıdır. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede ne diyor? Veylun likulli humezetin lumeze. Veil olsun o dedikodu yapan kimseye. Veil olsun o kaş göz işareti yaparak Müslümanlarla dalga geçen. Veylun likulli humezetin lumeze. Ellezî cema'a mâlen ve addede. O ne yaptı? Malı topladı, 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 sonra sürekli saydı. Değil mi? Allah muhafaza, biz de bu hataya düşüyoruz. Malı topla topla, altın gramı ne oldu? Doların durumu ne oldu? En son ne kadar altınım oldu? Bu paramla ne geliyor? Sürekli mal sayma. اَلَّذ۪ي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَهُ يَحْسَبُ اَنَّ مَالَهُ أَخْلَدَهُ. İnsan bir süre sonra o malı arttır, arttır, arttır. Ne zannediyor? Allah Azze ve Celle diyor ki, zannetti ki o malı kendisine ebedi kılacak. Halit kılacak. Sanki ölmeyecek. Halbuki o malı terk edeceksin. Sürekli projeler var ya kafamızda. Şu malla bunu yapacağım, şu malla bunu yapacağım. Kardeşim, bu mal Tam manasıyla senin değil. Sen onun bekçisisin. Bekçisisin. Geçmişte bizim büyüklerimize sorduğum zaman hani bu sizin mi diye derlerdi ki Allah'ın malı. Biz onun bekçisiyiz. Bilinç bu olmalı. Ama bu sözde olmalı. Kalben bu sözde olmamalı. Kalben ne yapması lazım? Kişinin buna inanması lazım. Ve yine ne derlerdi? Yani terk etmek kesben değil, kalben olmalı. Yani kazanç noktasında değil, kalben terk etmemiz lazım dünya sevgisi. Meyil etmememiz lazım. Fıtrattır. Güzel bir araba insan gördüğü zaman ister, güzel bir ev gördüğü zaman ister. Ama bilir ki o Müslüman onlara ulaşabilmek için dünyada kendisini paralaması lazım. Doğru mu? Çünkü helal noktada ancak insanın kendisini paralaması lazım. Sonra Müslüman diyor ki yahu ben bunu ulaşacağıma ben Allah Azze ve Celle'yi razı etsem zaten ahirette bunların kat kat üstü var. Bu zihniyeti oturtabildiğimiz zaman ne yapacağız? Dünyadan daha kolay bir şekilde sıyrılmış olacağız. İnşallah. Bu noktada işte Allah Azze ve Celle bizi bu dünyaya kulluk için gönderdi. Sürekli mal biriktirmek, dünya meyil etmek için değil. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi. Ne diyor? Mesela İnsanoğlunun diyor bir dere dolusu altını olsa ikinci dereyi ister. Yani bunun sonu yok. İstemenin sonu yok. 2+1 ev alsan dersin ki bir dahaki sene 3+1'i nasıl alabilirim? 3+1 alsan 4+1. 4+1'i alsan biraz daha lüks bir ev olsa falanca yerde uygun bir ev varmış. Araba olsa 2011 model 3 sene sonra modeli düştü 2015 olsun. İşte farklı arabalar var. Emniyet sistemi daha güzel arabalar var. Derken ya bu kadar paramız var bir arsa alsak. Arsa alsan bir de bir bağ evi yapsak sonu yok. İstemenin sonu yok. Bitmiyor. Allah Azze ve Celle helalinden nasip etsin deriz. Dua ederiz. Allah Azze ve Celle dünyada da ahirette de bize afiyet ver deriz. Allah Azze ve Celle kendimizi paralamadan normal bir şekilde çalışarak bize nasip edebilir mi? Edebilir. Allah Azze ve Celle ganidir. Ama değerli Müslümanlar, birçok Müslüman bu mal meselesinde fitneye düştüler ve dinlerini kaybettiler. Birçok Müslümana sorsaydın, deseydin ki 5 tane 10 tane sana ev versek dininden vazgeçer misin? Müslümanları satar mısın? Kafirlerle birlikte olur, Müslümanların aleyhine iş yapar mısın? Derlerdi ki yok. Ama malı gördükleri zaman, verilen parayı gördükleri zaman ne yaptılar? Dinlerinden vazgeçtiler. Mürted oldular. Allah muhafaza. Neuzubillah.
Peki bunun nedeni ne? Yani o mal bize geldiği anda bir imtihandır. O mal bize geldiği anda bir imtihandır. Bu imtihan geldiği anda sebat edebilmek için ne yapmamız lazım? Allah'ın dinine yardım etmemiz lazım. Yani Allah'ın dinine hizmet etmemiz lazım. Yardımdan kasıt budur. Allah Azze ve Celle ne diyor? İn tensurullaha yansurkum ve yusabbit akdamakum. Siz Allah'ın dinine yardım edin ki Allah Azze ve Celle de sizin ayaklarınızı sabit kılsın. Hiçbir zaman demeyin ki bize bir şey olmaz. Bize böyle bir teklif geldiği zaman biz elimizin tersiyle iteriz. Deyin ki nefsimin elinden Allah Azze ve Celle'ye sığınırım. Allah Azze ve Celle o gün ayaklarımızı sabit kılsın diye dua edin. Tabi biraz karamsar bir tablo çiziyoruz. Biz bütün insanlar helak oldu tarzında bir söylemimiz yok. Sadece durum tespiti yapıyoruz. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam Ebu Hureyre'nin naklettiği bir hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? İzâ kâle raculu heleken nas fehuve ehlekuhum. Eğer bir adamın insanlar helak oldu dediğini duyarsanız o insanlardan daha fazla helak olmuştur. Dolayısıyla böyle toptancı bir zihniyetimiz yok. Ama durum noktasında tespit yapabiliyoruz. Mesela vehin hadisi de bunlardan biridir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ahir zamandaki durumu bize söylüyor. İşte uzunca bir hadis var. İnsanların işte sofraya yemeğe davet eder gibi kafirleri, kafir ümmetleri bir araya toplayıp Müslümanların üzerine saldıracağı günden bahsediyor. O gün kendini İslam'a nispet eden insanların, Müslümanların sayıca çok olacağından bahsediyor Aleyhisselatü Vesselam. Ama onların kalplerinde vehin var diyor. Bir sahabe de diyor ki ya Resulullah vehin nedir? Diyor ki hubbud dünya ve kerahiyetul mevt. Dünya sevgisi ve ölümü kerih görmedir. Bu hadislerle anlattıklarımı cem edersek bugün mesela Gazze'de olan, Filistin'de genel manada olan, Mescid-i Aksa etrafında, Rafah'ta olan, yine Suriye'de olan, Doğu Türkistan'da, Irak'ta, Musul'da hep Müslümanlara eziyet edildi. Ama biri de kalkıp bir devlet kendini İslam'a nispet eden, durun kardeş, orada ölenler Müslüman, kendisini İslam'a nispet ediyor. İyidir, kötüdür, aşırıdır, gevşektir neyse. Ama Müslüman benim kardeşim elini masaya yumruğunu vurup bunu önlemeye çalıştı mı? Çalışmadı. Aktif olarak bir ordu gönderdi mi? Göndermedi. Niye? Çünkü yöneticiden halka kadar hepsinin kalbinde ne var? Dünya sevgisi. Ekonomimiz bozulur. Bugün de öyle. Ticari ilişkilerin bir nebze olsun kesilebilmesi için aylar geçti.
Bu aylar geçti de bunun nedenlerinden birine işte klasik sahada görülen oy kayıpları, insanların seslerinin yükseltilmesi. Yani yine halkı kaybetmeme, yine demokrasi iktidar koltuğunu kaybetmeme korkusuyla bazı adımlar atılıyor. Ama yine fiili bir şey var mı? Ortada hiçbir şey yok. İnsanlar açlığa, susuzluğa terk edilmiş, yakılarak ölen insanlar. Ve bunlar Müslüman. La ilahe illallah diyor. Muhammedur Resulullah diyor. Adamın çocuğu ölüyor, elhamdülillah diyor. Çocuğunun kesik başını elinde tutuyor, Allah'a tevekkül ettiğini söylüyor. Bu insanların yardımına yetişilmeyecek, kimin yardımına yetişilecek? Ama bizi buralara zıpkın gibi yapıştıran şey nedir? İşte dünya sevgisi. Biz ne nefsimizden vazgeçebiliyoruz, ne de dünyevi arzularımızdan. Bize rahat geliyor oturduğumuz yer. Elinde gücü olanlar da ortaya bir şey serdedemiyor, ortaya bir şey çıkaramıyor. Niye? Çünkü yine dünya sevgisi. Demiyor ki, kardeşim bu işin ahireti var ya. Elimde bu güç var. Bu gücü madem niyetim Allah rızasıysa, ya geç ekonomiyi, taş yerim, iktidardan düşerim ama bu Müslümanların yardımına koşarım. Bunu diyemiyorlar. Diyemezler de. Niye? Kalpleri içinde bulunduğu kimselere benzediler. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin ayetlerinin inkar edildiği veya alaya alındığı yerlerde oturursanız diyor Allah Azze ve Celle, kalpleriniz onlara benzer. İnsan bu parlamentolarda, bu meclislerde beşerin hakim olduğu, beşerin hüküm sürdüğü yerlerde oldukça kalpleri her türlü kafirlerle iç içe olur. Asli kafirlere döner. O yolu şeriat olan, İslam'dan başka bir şey düşünmeyen insanlar olsan dahi onların içerisinde, onların sisteminde olduğun zaman hele böyle bir uzun süreçte mutlaka kalbin onlara benzer. Ve bir süre sonra Gazze'ye yardım edelim, Refah'a yardım edelim, Suriye'ye yardım edelim, Irak'a yardım edelim diyen insanlara, ne duruyorsunuz diyen insanlara bir süre sonra düşman gözüyle bakmaya başlarsın. Provokatör gözüyle bakmaya başlarsın ve onların aleyhine iş yapmaya kalkarsın. Bunun temelinde ne var? Bunun temelinde hubbud dünya ve kerahiyetul maut. Dünya sevgisi ve ölüm korkusu var. Allah Azze ve Celle bizi bundan muhafaza etsin. İnşallah bu kadarıyla iktifa edelim. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Selamun aleyküm ve rahmetullah. Sorunuz varsa alayım.